Kullandığımız sketch altı üstü bir spline, yani çok zor bir geometri değil. Dikkat edin, dik bakıyorum. Ben böyle bir line çizmişim, kesikli. Bir de böyle bir spline çizmişim, eğri. Hepsi bu. Onayladım. Dikkat edin, çaydanlığımın gövdesi oluşuyor. Malzeme olarak krom paslanmaz seçtim. O yüzden biraz parlak bir görüntü oluşuyor. Arka planı da yine değiştirelim. Gibi. Hatta yansımayacak bir arka plan seçelim ki yüzey kalitesinden çok fazla gözünüz alınmasın. Evet, bu biraz daha iyi. Dikkat edin. Geliyorum ve diyorum ki parçamın şurada gördüğünüz gibi koyu olduğu için biraz daha rahat seçeceksiniz şimdi. Parçamın burada ve burada sketchleri var. Çizimleri. Bunları da kullanmak istiyorum. Birincisi Sweep Surface. Bu profili hemen yakına giriyorum. Koyu olduğu için gördüğünüz gibi daha rahat görülüyor. Bu profili bu yol üstünde yürüt. Çok basit. Otomatikman oluşturdu. Aynı şekilde diyorum ki Loft Surface. Bu profili bu profile yürüt. Ama bu arada profilleri seçerken dikkat edin. Eskiden Loft'ta uyardığım şey aynı durumda var. Neresinden seçtiğinizin çok önemi var. Çünkü şu burguyu veriyor. Görüyor musunuz? Eğer hemen örneği tekrarlıyorum. Geldim. İlk şurada bir yere bastım. Bakın şu çeyrekte saat üç pozisyonunda gelip bunda da yukarıda bir yere bastım. Otomatikman bir burgu veriyor. O yüzden lütfen seçerken olabildiğince aynı yerlerden seçin. Mesela doksanından, bunun da doksanından. Dümdüz bir loft yapacağına guide curve bu eğriyi takip et diyorum. Ve onay diyorum. Şimdi dikkat edin, parçanın içinde kalan bir kısım var. Aynı şekilde çaydanlığımın bu tarafında da parçanın içinde kalan bir kısım var. Bu fazlalıklardan kurtulmam lazım. Kullanacağım komut Trim Surface. Trim Surface ile çok farklı işlemler yapıyoruz. Burası çok güzel. Neden? dört seçenek birden sunuyor size. Bu dört seçeneği dikkatli kullanmanız gerekiyor. İlk seçenek Standard Keep Selection. Mutual'ı birazdan yapacağız. Standard Keep Selection'la şöyle çalışıyoruz. İlk önce Trim Tool. Ne ile keseceksin diyor. Bu gövdenin tamamını kesici araç olarak kullanıyorum. Sonra da Keep Selection. Seçtiğin yer kalsın diyor. Bakın dikkat edin. Geldim. Seçtim. Bunda seçtiğim kısım kalıyor. Diğer kısım gidiyor. Onayladım. Gördünüz mü? Bakın iç taraf gitti. Artık yok.
Aynı şekilde Trim Surface ama bu sefer Remove Selection. Burayı temizliyorum. Trim Tool olarak body'nin kendisini seçiyorum. Yine görüntü rahat sizce. Bu sefer Remove Selection. Seçtiğim gitsin. Burayı seçersem burası gidecek. Hayır. Burayı seçiyorum. Ve onaylıyorum. Nasıl onayladım? Sağ tuşa basıp onaylayarak. Burayı bir undo yapalım. El çabukluğu gibi gözükmesin. Trim Surface, Remove Selection. Geldim. Trim Tool olarak gövdenin kendisini kesici olarak Remove Selection için burayı seçtim. Bakın mouse'un ucuna dikkat edin. Diyor ki sağ tuşa basarsan onaylayacağım. Sağ tuşa tıkladığınız anda onaylıyor. Ya da gelip buradan onaylıyorsunuz. Şimdi biraz daha rahatım. Gördüğünüz gibi çaydanlığın içte kalan kısımları gitti. Şimdi görüntüyü değiştiriyorum tekrardan. Biraz daha